Burada resmim gözüküyor ama kapatacağım. Hiçbir şey gözükmüyor. Karanlık. Şimdi Subway Surf oynuyoruz. Başladık. Altınları değmemece. Dur. Ölelim çünkü değdik. Tekrar oynayacağız. Altınları değmemece söylediğim gibi. Başladık. Bu, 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 bu. Ya da dur, bir tane kazanmışız. Tekrar başlayalım. Bu sefer direkt başladı, başlatacağım. Bakın uçuyorum. Abu. Abu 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 abu. Oh, almadım. Abu, alıyordum. Aa, arkadaşlar ya, bunu aldığımız için olur. Ve bunu aldığımız için bu kadarcık da olur. Çünkü ben pek başaramıyorum bunu. Arkadaşlar bana zıplama ayakkabısı lazım. Artık bitti, başka almayacağım. Ha, kaykayla da oluyormuş. Bakın çatılarda geziyorum. Hileli değil ha. Kendim yaptım bunları. Karakterleri. Arkadaşlar saat Arkadaşlar saat sekiz. Bu, abu, abu, abu. Ama on, oraya girdiğim için oldu. O abi sen nasıl çatıya çıkıyorsun? Dur bir ya. Gelme. Gidiyorum ben. Kaykayla beraber giden çocuk.
Marco yaptık. Oy, çok yukarıdayız arkadaşlar. Dünya gözükmüyor artık hileli. Ee, hileli mi dedim ben daha önce? Şimdi <coughs> özür dilerim. Evet, hileli. Bu karakterleri kendim açtım. Allah parayla açtım. Şu an özgürlüğe uçuyorum. <clears throat> Oha. Uçamazsın ya o kadar. Helikopter misin sen, öyle iniyorsun? Lan. Arkadaşlar uç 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 uç. Ama buralarda para alabilirim. Bence hiç sözüm tutamadım. iki yüz otuz para toplamışım. Bu bu bu. Neyse altı şey gitti. Normal oynayalım artık. Çarptığımız zaman zıplarız. <clears throat> Sesim değişmeye başladı galiba. O yüzden böyle yapıyorum. Neyse. Abu. Arkadaşlar çok hızlıyız. Arkadaşlar bu ne? Ama ya. Neyse tamam. Hile kullanacağız ya. Çok basit. Arkadaşlar vallahi çok basit. Hem de çok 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 basit.
Allah Allah çıksın gari. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır çıktı. Yanımda kuzenim var. İrem ablam. Utku biliyordur belki. Biliyor. Arkadaşlar ben ellemiyorum. Kendisi gidiyor. Şu an sadece telefon tutuyorum. Ekrana dokunmuyorum. Oha, içinden geçiyoruz. Arkadaşlar bir dahaki bölümde tekrar oynarız. Hadi bye bye. Ee, ölmüş olabiliriz.